Aleykümselam. Hoş geldiniz başkanım.
Hoş geldiniz başkanım.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Allah razı olsun. Lütfen buyurun, buyurun. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Allah razı olsun. Başkanım merhaba. Hoş geldiniz.
Allah razı olsun. Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Hoş geldiniz. İyisiniz inşallah.
Hoş bulduk. Allah razı olsun. Eyvallah, sağ olasın. Çok sağ olasın. Allah razı olsun. Ya duyduk. Her sene tatile gidiyor musunuz? Bu sene de gitmeyi düşünüyor musunuz? Gittiğiniz yerin tatil beldesi nasıl? Rahat ediyor musunuz? Durumlarınız nasıl? Onu sormaya geldim ben.
Başkanım, durumlarımız orada rezillik. Hani tatile gidiyorsunuz diyorlar ya bize.
Evet.
Gelip orada kendileri de görsün. Gezsin, bizim tatili görsünler, bizle yaşasınlar beraber. Allah razı olsun, Hüdapar olarak siz geliyorsunuz. Siz gördünüz, incelediniz bizim tatil yerlerini.
Evet. Evet.
Gördünüz bizim yaşantımız nasıl. Çoluk, çocuk nasıl rezil olmuşuz.
Siz de gidiyor musunuz?
Vallahi e, başkanım her sene gidiyoruz.
Her sene tatile gidiyorsunuz.
Her sene tatile gidiyoruz maalesef. Yani onların dediğine göre tatil bize göre de bir işkencedir. Yani e, bütün Türkiye görüyor. Yani tatil nasıl olduğunu. Maalesef onlar tatil olarak düşünüyorlar. Ama bizimki de e, bir çile olarak görüyoruz. Yani bütün siz belki gördünüz, şahit oldunuz.
Evet.
Millet çamurun içinde, e, çadırlar rüzgardan uçuyor, selle giden var. Yani ne tatili?
Başka tatile giden var mı? Gitmek isteyen var mı böyle bir tatile?
Yani aşağı yukarı burada giden e,
Biz yok.
Hep,
oradakiler
Hepimiz gidiyoruz.
hepimiz gidiyoruz.
e, hepsi tatile gidiyor.
Buradakiler her sene tatile gidiyor mu?
Yani belki e, yazın mahalleye gelin, burada e, kolay kolay bir insan göremezsiniz.
Maşallah.
Hepimiz o tatili yaşıyoruz.
Bizle beraber e, bir hafta değil, iki gün değil, bir gün, bir gece çadırda yatsın, bir gece de şu çocuklarla beraber, bu gördüğünüz ufak çocuklarla beraber bir gün tarlada çalışmasın. Sadece peşimizde böyle yürüsün.
Beklesin dursun diyorsunuz.
Bakalım ki orası rezillik mi, tatil mi?
Yani bir günlük tatil parası diyorsunuz, ben peşine ödeyeceğim.
Ben peşin ödeyeceğim. Yok.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleyküm selam, hoş geldin.
Hoş bulduk. Allah razı olsun. Sağ olasın. Hoş bulduk abi.
Hoş geldiniz başkanım.
Hoş bulduk. Allah razı olsun. Sağ olasın.
Hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
Nasılsın, iyisin?
İyisin inşallah. Allah razı olsun.
Allah razı
Sağ ol.
Eyvallah. Sağ olasın.
olsun.
Ya duyduk bu sene de tatile gidiyor musunuz? Dedik böyle tatile gitmeden önce gelip bir halatınızı sorayım. Gittiğiniz yerin hali, ahvali, tatiliniz nasıl geçiyor?
Başkanım ne tatili ne hali. Yani elektriğin olmadığı bir yerde, suyun olmadığı bir yerde, yani akrebin, yılanın, farenin, örümceğin içinde yattığın bir yerde yani nasıl tatil oluyorsa çocuk rızkın için gidiyorsun, birileri dalga geçiyor fakir fukarayla.
Xalê me hûn jî derin tatili, me bîst hûn jî her sal her sal derin tatili vê carê jî hûn ê herin.
Vallahi em herin tatili ama tatila nav mar mişka و gura da dibe. Vallahi zarî me yekşeva nevî rakeve derdê wa sirtana ya kî dibe çar çadırê me herin birarem yekê bidin tev tatili ew bikin.
Erê welle.
Mesref wan jî bira eydî me bû.
Eri.
Mesrafa wan jî em ê bidine aîde me.
E ola haşa. Tatile gidiyor musunuz? Bu sene gitme niyetiniz varmış. Nasıl? Gittiğiniz yerin konforu nasıl? Şartları nasıl? Beş yıldızlı otellere kalıyor musunuz?
Sabahtan akşama kadar güneş doğuyor, güneş batana kadar çalışıyoruz başkanım. Çocuk çoluğumuz o çamurda, o yağmurda, elektriğimiz yok başkanım.
Ya Rabbi.
Suyumuz yok. Çok rezil görüyoruz.
Sen de tatile gidiyor musun kardeş?
Gidiyorum başkanım. Kim tatile gidiyor diyorlarsa onlara da tavsiye ederim azim bizim tatilimizi.
Evet.
Gelip o biz nasıl bir tatil yaşadığımızı onlar da gelip görsünler. Çocuklarımız ister istemez okulun son iki ayına tarla o tatilde geçiriyor, tarlada geçiriyor. İlk başlarken de iki ayı orada otomatikman dört ay çocuk okuldan, eğitimden mahrum kalıyor.
Ya Rabbi.
iki bin yirmi ikide Bursa İnegöl'e gidiyorum. Ta burada bin yüz kilometre gidiyoruz. Yaşadığımız bir şehir felaketi vardı. Bütün sosyal medyada yansıdı. Ve çadırlarımız, erzakımız, yattığımız yataklarımız, e, giydiğimiz elbiselerimiz hepsi sel, selde gitti.
Yakacak.
Ve bunlara da tatil diyorlarsa tebrik ederim, tatil desinler.
Gittiğimiz yerlerde yol üzerinde çok kazalar oluyor. Korkakla gidiyoruz, korkakla geliyoruz. Gerçekten çok rezillik görüyoruz.
Yani buradan bin yüz kilometre gidiyoruz, yollarda kaza geçiriyoruz, kaza da geçirdik. Yani ölüme gidiyoruz biz, tatile değil.
Evet.
Yani kendi memleketimizde iş imkanları daha elverişli olursa, daha insani olursa insan kimse oralara gitmez yani. bin yüz kilometre, bin iki yüz kilometre gidip de çalışmaz. Yani çocuklarımızın adeta geleceğini çalıyoruz biz.
Evet.
Allah razı olsun.
Ama ister istemez, zorunlu bir şekilde. Yani ke-, kefi olarak çalmıyoruz biz bunu.
Evet.
Allah razı olsun başkanımıza. Geldiğiniz için, bizi ziyaret ettiğiniz için Allah razı olsun.
Birileri tatil mi dedi?